18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 110. Yılında şehitlerimizi, gazilerimizi minnetle, saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun. Şu garibanlığa bakın ki üstte yok, elde yok, ayakta yok. O haldeyken bile bu vatanı teslim etmedi analarımız ve atalarımız. Yaşadığımız toprakların nasıl kazanıldığını eğer hepimiz, bizler, sizler düşünürseniz bu topraklara çok daha fazla sahip çıkarsınız. Geçmişimizi bilmezsek geleceğimizi planlayamayız. O yüzden bu vatan bize nasıl emanet edildi, kimler emanet etti, bunları çok iyi idrak etmeniz lazım çocuklar. Şairimiz, ey aziz şehitler, bayraklar memleket ufkunu baştan başa donatıyorsa bugün, siz düşmana göğsünüzü siper ettiğiniz içindir. Şimdi biz her 18 Mart geldiğinde başımız minnetle eğilirken övünç ve gururla doludur göğsümüz. Aziz hatıranızı gururla ve rahmetle, şükranla anıyoruz.
Çanakkale, gün geçmiş yıl geçmiş ne yazar? Her karış toprağında bin şehit bir mezar. Yeryüzünde yaşadıkça tek diş canavar, Türk milleti aynı destanı yine yazar. Dünya döndükçe Çanakkale yine geçilmez. Kanınla suladın toprağı hangi canlı seni bilmez. Sen yazdın cihana şanlı tarihi artık kim bozar? Türk milleti aynı destanı yine yazar.
Yiğidim, şehidim, bakmakla bilinmez kıymetim kadrim. Her karış toprağım kutsaldır benim. Uğruma binlerce şehitler verdi. Al kanla yazıldı tarih defteri. Bir nefes anında umman geçilir, bilinir ki Çanakkale geçilmez.
Burası Türklerin ebedi yurdu. Her Mehmet bir tabur düşman vurdu. Böylece Türk
Dünya şanın duydu. Yedi düvel mecbur selama durdu. Uğratma namerdi yurduma dedi. Üzmesin atını incitmeye mi? Görevi ilahi bilincindendi. Şöhreti saygıyla söylenip geldi.
Yenilmeden, içinilmeden, üzeri de yok, ayakta yok. Ama ecdadımız bu şekilde bizlere armağan etmiş. Lütfen tekrar ediyorum. Kıymetini bilelim, yaşadığımız topraklarımızın nasıl kazanıldığını iyi bilelim. Tarihimizi de iyi bilelim. Peki.